Bol Bol Film Dizi ile bu hafta vizyonda ne var? Birinci filmimiz The Boys. Dördüncü sezon dördüncü sezonda, dünya uçurumun kıyısında. Victoria Neuman, gücünü pekiştiren Homelander'ın eli altında başkanlık koltuğuna daha da yaklaşıyor. Becca'nın oğlunu ve The Boys'un liderliğini kaybeden Butcher'ın sadece birkaç aylık ömrü kaldı. Geri kalan ekip ise onun yalanlarından bıkmış durumda. Bahisler hiç olmadığı kadar yüksekken dünyayı kurtarmak ve birlikte çalışmak için çok geç olmadan bir yol bulmak zorundalar. İkinci filmimiz Siccin yedi doktor olan Kemal, çocuk dilenci mafyasıyla yaptığı kanlı pazarlık sonrasında mesleğini bırakıp kaçmak zorunda kalır ve ailesiyle birlikte amcasının konağına yerleşir. Kemal'in kızını kurtarmak için bulaştığı sır, Alzheimer hastası olan annesi Lale'nin zihninin karanlığıyla birleşince konakta paranormal bir kabuslar labirentine dönüşür. Bu sırada Meral, zor zamanlar geçiren aileye yardımcı olmak için eve girer. Ancak onun asıl niyeti iki bin on sekizin kara ayında yapılan bir ayinin şartlarını yerine getirebilmektir. Üçüncü filmimiz Mahzen, gizemli bir şekilde ölüleri kısa bir süreliğine dünyaya geri getirebilmektedir. Kaybettikleri sevdikleriyle yeniden iletişim kurmak isteyen insanlar Baghead'dan yardım ister. Ancak Baghead'in hizmetinden yararlanan herkes yüksek bir bedel ödemek zorunda kalır. Dördüncü filmimiz Ters Yüz iki Pixar ve Disney Pictures, merakla beklenen Ters Yüz, Inside Out, devam filminin ikinci haftaya vizyona giriyor. Riley, çocukken üzüntü ve iğrenme gibi duygularla başa çıkmanın zor olduğunu düşünmüş olsa da şimdi bir ergen ve başına ne geleceğine dair hiçbir fikri yok. Ters Yüz iki, Inside Out iki, bir insanın hayatının duygusal açıdan en karmaşık dönemlerinden biri olan ergenlik döneminde yeni arkadaşlar edinmeye ve yeni hobiler bulmaya çalışan Riley'i konu alacak. Beşinci filmimiz Daha İyi Bir Yarın, sevgilisinin kendisini terk etmesiyle büyük bir yıkıma uğrayan Ozan yaşamını sonlandırmak ister. Bu durum üzerine bir merkeze giden Ozan, merkez ofisinden bu durumun mümkün olmadığı çünkü kendisine aşık birisinin olduğu söylenir. Ozan yaşamını sonlandırmadan önce kendisine aşık olan kadını bulmalı ve onu aşkından vazgeçirmelidir. altı. Filmimiz sekiz bir Davut'un dolduruşu nedeniyle saf değiştiren Erkan, kardeşi olarak gördüğü Barış'ı tuzağa düşürür.
Başına gelenlerden ağır yara alarak kurtulabilen Barış, uzun bir iyileşme süreci geçirir. Hayatta güvendiği kişilerden yediği kazık nedeniyle psikolojisi de bozulan Barış, her şeyde uzaklaşarak Volkan ve Fırat ile otogalericilik yapmaya başlar. Bu sırada mahallede Çetin ve dostu Hasan'ın nüfuzu artmakta, Davut ile Erken ise kirli işlerine devam etmektedir. Ancak Erol'un ölümü ve Demet'in çocuğunu kaybetmesi işlerin değişmesine neden olur. Barış, Fırat ve Volkan mahallelerindeki düzeni bir daha eski haline gelmeyecek şekilde düzeltmek için büyük bir mücadeleye girişir. Evet, önümüzdeki hafta vizyona girecek film ve dizilerden bazıları bunlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, filmler hakkında yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen.